Gecede favoriniz kimdi diye sorduk Ali Rıza Bey'e.
Evet.
Hanımefendi Hazar Ergüçlü'yü
Dilber.
Evet, evet.
seçti.
Dilber.
Dilber.
Dilber. Dilber nasıldı?
Harikaydı.
Kıyafeti nasıl?
Orada yardım istemesi de çok harikaydı. Ya bize yardım edin, adalet yerini bulsun diyor.
Evet.
Evet.
Şimdi bize yardım edin,
Ödül.
Konuşması, evet, sahne konuşması.
adalet yerini bulsun sözü altı çizilmesi gereken bir şeydir. Adalet herkese lazım ve mutlaka yerini bulmalıdır. Dolayısıyla çok da şeydir, samimi ve çok naif bir insan.
Evet.
Ve o şey belli ki kendi içinde duymuş, üzülmüş, ödülü almış ama bu ödüller gelip geçicidir ya da bizde kaldı ama o ise korkunç bir adaletsizlik olarak var
Evet, 6 Şubat depremine vurgu yaptı
Evet, evet, evet.
söylemesi çok doğruydu.
konuşmasında.
Ben çok takdir ettim.
Tarzına da bir sürü fikirler yağdı. Çünkü neden? Çok önemli bir dizinin başrolü ve en iyi dizi ödülünü aldı. Aslında şöyle, Demet Evgar mı alacak, Hazar Ergüçlü mü alacak, yoksa ikisi arasında bölüşülecek mi tartışması vardı. Demet Evgar'ın ödülü almasıyla birlikte anladık ki o da dizi ödülünü kucaklayacak.
Evet, evet.
Evet.
Bir hoş duruyor ama. Böyle deniz kızı gibi duruyor.
Bir güzel, evet çok güzel duruyor, çok yakışmış elbise ama ben yine aynı şeyi söyleyeceğim. Yani bu elbise yakası, bu model, bu mide dekolte artık çok çok şey oldu, çok stabil oldu. Herkes bu yaka, bu yaka. Bu yaka nedir Allah aşkına? Hiç hoş, o yakayı <laughs> sevmedim, sevemedim.
O yaka bu yaka.
Artık dünya modasında da bu yaka kalmadı bu arada sevgili seyirciler. Bu kadar mide dekoltesi yok. Bir böyle şey oldu artık, ne derler? Yani gözümüz artık o kadar alıştı ki.
Ama içindeki...
Biraz şu yakayı değiştirsek mi mesela ya?
Evet,
Efendim bu yakalar
Ya şu yaka.
içindeki... Evet.
erkeklerde hayal etme gücünü sıfırlıyor.
Ha.
Aa.
Mal buymuş diyorsun. Yani başka türlü bir şey yapamıyorsunuz yani.
Yani her yer açılınca hayal gücü azalıyor.
Tabii efendim ya. Tabii hayal gücü yok erkeklerde artık ya.
Merak etmiyorlar değil mi?
Tamam buymuş ya diyorsun.
Evet, merak etmiyorlar değil mi?
Evet.
Yani bakıyorlar bir kadının elbisesine.
Evet, merak yok. Hayal gücünü yok ediyor. O yüzden ama yani bunlarla ilgili yorumu yapmak istemem. Kadının kendini güzel hissetmesi için bazı şeyler önemli olur. Sizler çok daha iyi bilirsiniz.
Tabii. Tabii ki.
Ya böyle daha güzelim diyorsa ona da saygıda kusur etmiyoruz.
O çünkü ışıldayacak gecede.
Evet, kendini nasıl iyi... Evet, evet, evet.
Evet, ona da saygıda kusur etmiyoruz.
Peki.
Kendini öyle güzel görmüş.
Evet.
Evet, peki devam edelim.
Demet Evgar eşi Levent Bey'le katıldı geceye.
Beraber görmeyiz ama neler söylemek istiyorsunuz?
Evet.
Yani güzel bir gece. Beraber bakalım neler olacak.
Ödül geliyor mu?
Bilmiyoruz ki.
Esra Erol bu kez eşiyle değil oğullarıyla katıldı ödül törenine.
Ali Bey diyelim.
Ya ben herhalde bu gecenin en şanslı insanıyım.
Evet. Maşallah diyelim. Boyları da boyunuza gelmiş.
Evet. Yani büyüdüler. Bu gece de beni yalnız bırakmadılar. Gelir misiniz davetinde bulundum. Onlar da beni kırmadılar. Biri artık boyum kadar. Diğeri de yaklaşıyor değil mi?
Nasıl geçiyor senin için?
Güzel.
Anne çok güzel olmuş değil mi kıyafet?
Beğendin mi?
Evet.
Sen neler söylemek istersin?
Vallahi ben de annemi bugün yalnız bırakmadım. Onu desteklemeye geldim.
Ben ilk Altın Kelebek sahnesine çıktığımda İdris Ali'ye hamileydim. Bugün 13 yaşında bir delikanlı olarak burada.
Erkek çocukları anneye düşkün derler Esra Hanım.
Bizde ne baba ne anne öyle bir ayrım olduğunu düşünmüyorum. Var mı?
Bilmem.
Ha?
Bilmiyorum.
Bilmem var demek ki.
Jüride yer alan Salih Bademci ve Damla Sönmez'e uzatıyoruz mikrofonumuzu.
Bazı o fandom denen şey var ya, evet. Hani ona yenik düşmeden yapılan hakkaniyetli bir tercih yapıldı adaylar arasında.
Yeliz Yeşilmen'e uzatıyoruz mikrofonumuzu.
Böyle gecelerde benim her baktığım yerde ünlü birini görmem lazım. Ünlü olmayanın burada ne işi var?
Cevherleriniz orijinal mi Yeliz Hanım?
Beni piyasadaki yeni yetme ünlülerle karıştırmayalım. Orijinal çok şükür her şey.
Çünkü sahnede sanatçılar son dönemde böyle
Yok, benimki orijinal.
2021'de boşandığınız Ali Uğur Akbaş'a geri döndünüz.
Gerçek aşk çok zor bulunuyor. Bizimki bu yeni yetme aşklardan, çırpı aşklardan değil. Her gün çarşaf değiştirir gibi sevgili değiştirmiyoruz. O yüzden bir aradayız. Çocuklarımın babası. Gerçek aşklar böyle oluyor. Hani devlerin aşkı büyük olur. Bizimki o aşklardan çok şükür.
Böyle ayrılık süreçlerinde tavsiye ediyor musunuz? Birazcık ayrı vakit geçirmeyi.
Ediyorum. Kadın sadık kalıyor da erkeğin yanlışları olabilir. Bilmiyoruz ama kadın genelde sadık.
Bir ima vardı burada.
Ben sadık kaldım en azından. Onu bilemem.
Ali Bey tarafından bir şey duymuş muydunuz?
Bilmiyorum. Gören duyan olursa sizden alırım haberi.
Peki.
Sonucu da kötü olur yani. <laughs>
Berfu Yenenler omzunda battaniye ile çıktı kameralar karşısına.
Prensesi gibiyim. Benim açımdan kolay. Eser'e sormak lazım. Hani üç erkek bir kadınla yaşamak nasıl diye. Ben çok konforluyum yani.
Ebru Yaşar'a çeviriyoruz kameramızı.
Kendimi de hala çok heyecanlı. 19 yaşında konservatuvarda okuyan o Ebru'nun heyecanı içerisinde hissediyorum. Özel günlerde yeteri kadar hep çalıştık. Çocuklar da istiyorlar, beni yanlarında görmek istiyorlar. Onların da hakkı. Çocuklarla olacağım.
Ömür Gedik ve Ferhat Göçer'e uzatıyoruz mikrofonumuzu.
Bu sene Ferhat da jürideydi, aramızdaydı. Jüri toplantısında olabildiğince birbirimizden uzak oturup ama kararlarda ortak kararlar aldık.
Bebeklerini kucaklarına almaları için sadece bir ay kalan Zeynep Tuğçe Bayat ve Cansel Elçin'le birlikteyiz.
Heyecanlıyım ama sanırım bütün babalar diyor ki asıl sen kucağına geldiğin zaman gör. Onu heyecanla bekliyorum.
Bayılma korkunuz var mı efendim?
Yok.
<laughs> Yok sağ olsun ya, son artık şu an gerçekten fark hissediliyor destek olan bir eş ne demek.
Ama gerçekten yorulmaya başladı. Yani son zamanlarda karnı birdenbire şişti yani.
90'ların unutulmaz ismi Tayfun, eşi Bella Hanım'la katıldı törene.
Dostlarımızın o heyecanını paylaşmaya geldik hep birlikte. Eşimin de geçmişte iki altın kelebeği var. Onunla da gurur duyuyorum.
İçin hayatınızda değişenler var mı?
Yani elbette birçok şey değişti. Her anlamda değişti. Dönüşlerimiz de güzel. Yani ne veriyorsak onu alıyoruz. O beni mutlu ediyor. Emeğimizin karşılığını alabilmek tabii ki de güzel bir şey.
Sonuçta bir sanatçıyım ve konuşulmasını çok normal görüyorum. Tatlı da şeyler söylüyorlar. O yüzden benim açımdan hiçbir sıkıntı yok.
2025 için dileğiniz nedir peki?
Her şeyimiz var. Her şeyim var aslında. Ama bir tek eksik var, o da aşk. İnşallah 2025'te kıymet bilen biri denk gelirse neden olmasın?
Ve beklenen Icardi sorusu geliyor.
Yakıştırırlar bekar kadın olunca. Evet.
Yani hazır bekar da erkek varken.
Icardi ve Van'dan olayı hep Başka sorunuz yoksa ben içeri geçiyorum. Teşekkür ediyorum.
Hiç açıklama yapmayacak mısınız Simge Hanım?
Teşekkür ederim. Icardi çünkü şarkı çok açıklama yaptım. Gereken her şeyi söyledim. Bir açıklama daha yapmama gerek yok.
Naz Elmas da geceye katılan isimler arasındaydı.
En büyük özelliğim çok çabuk hazırlanma. O yüzden bir en fazla yarım saatimi almıştır.
Kerem Cem geceye stilist sevgilisi Sena Seçen'le katıldı.
Bende bir tane altın kelebek var. Ama daha sağlam yapmalarını istiyorum. Kanadının biri kırıldı. Getireceğim, yapıştırsınlar onu.
Perihan Savaş ödül törenine torunuyla birlikte katıldı.
Aileyle birlikte geldiniz, yanınızda torununuz ve kol kolasınız.
Evet. Evet.
Nasıl bir duygu, nasıl bir hissiyat?
Ya çok güzel bir keyif. O benim ilk göz ağrım. Efem benim. Bu gece çok benimle birlikte olmak istedi. Ben de bundan gurur duydum. Ve bu gece benimle birlikte. Oğlum ve gelinim de benimle birlikte. Gerçekten çok güzel bir gece olacak diye düşünüyorum.
Hasan Cankaya tek başına katıldı ödül törenine.
Kardeşim ben daha böyle alışkınım biliyorsun. Özgür ruhlu biriyim. Tek takılıyorum. İşimle birlikteyim. Dolayısıyla bugün de işimiz sayesinde geldik.
İşinizle gündeme mi gelmek istiyorsunuz?
Yani öyle geliyoruz. Zaten başka bir alternatif de yok gazetecilerin getirebileceği. Özür dilerim, size çok malzeme vermiyorum. Ama öyle bir malzeme vermeyeyim gibi bir mücadelem de yok. Yani öyle bir çabam da yok. Gerçekten hayatımda sadece iş var. Turneden yeni geldim. 10 günde 6 oyun. Gelir gelmez çekimler, 3 gün üst üste çekim. Sonra dün Boğaziçi Üniversitesi'ndeydim. Söyleşideydim. Reklamcılıkla ilgili bir panelde. Bugün Altın Kelebek'e geldim. Böyle program bu şekilde. Zaten geceleri akıyorsunuz, görmüyorsunuzdur.
MasterChef'in sevilen şefi Mehmet Yalçınkaya çocukları Sude ve Emre ile katıldı geceye.
Biz 6. kez alıyoruz Altın Kelebek'i. Gerçekten çok mutluyuz. Özellikle bizi izleyenlerin verdikleri oylar için çok teşekkür ediyoruz. Biliyorsunuz artık 7. sezonumuz. İzleyicilerimiz bizi takdir ediyorlar ve her yıl bu özel ödül törenine bizi gönderiyorlar. Onlara çok teşekkür ediyoruz. Elimizden geleni yapıyoruz. Yani gerçekten çok emek.
En iyi dizi çiftiyle birlikteyiz.
İlk ödül gecem ve bunu Bertan'la paylaşıyor olmak çok keyifli benim için. Çok tatlı bir geceydi.
Sinem Kobal'ın yanında Kerem İmirzalıoğlu yoktu.
Orada güzel Kenan'la da güzel paslaşıyoruz. İşlerimizi çocuklara göre ayarlıyoruz. O yüzden gayet keyifli oldu.
Siz setteyken Kenan Bey zorlandı mı evde iki tane çocuğa bakmak için?
Onu ona sormanız lazım. <laughs> Ama iyi bir baba, zorlanmıyor.
Çok özür dilerim. Kenan Bey'i ne zaman göreceğiz ekranlarda?
İnşallah en kısa zamanda.
Altın Kelebek'te en iyi yarışma ödülünü kazanan MasterChef ekibine uzatıyoruz mikrofonumuzu.
5. ödül. Neler söyleyeceksiniz? Şefim sizden başlayalım. Gene son dakikada sahneye yetişemiyordunuz az kalsın.
Yok, bu sefer hakikaten arkada hazırlıklıydım. Biraz dedik birazcık oyun oynayalım. Arkadaşlarımı kandırmak için ben öbür taraftan geldim.
1000 bölüm olmuş. 7 yıl 1000 bölüm bizim için gerçekten çok uzun bir zaman ve verilen bir destek var. Onun için buradan bütün izleyicilerimize, Altın Kelebek jürisine, herkese çok teşekkür ediyorum.
Pek çok reality programımız var. Hepsi çok başarılı. Fakat bizim gerçekten hayatına dokunduğumuz insanların başka insanların hayatına dokunma şansı da var. Şu anda bizim tam olarak sayı olarak bilmiyorum ama eminim ki yüzü aşkın işletmemiz var. Bunların hepsi bizim yarışmacılarımız tarafından açılmış işletmeler. Nacizane bizim de işletmelerimiz var. Bunların her birinde ortalama 20-30 kişi istihdam ettiğini düşünsek 3000 kişiye istihdam sağlayan bir programımız aslında.
Herkes yemek yiyor, herkes yemek yapabiliyor ama bence MasterChef'ten önce hiç kimse gastronomi sepet yapmıyordu. Her ne kadar bizim sektördeki birçok kişi bu konuyla kabul etmek istemiyorsa bir gerçek var yani MasterChef gastronomi sohbeti herkese ağzına getirdi. Ya da
Sude'ye sahneden teşekkür edemedim çünkü istemedi.
Neden?
Sahneden teşekkür Bilmiyorum yani.
Neden
Söyle niye istemedin?
İstemedim. Daha önemli insanlar vardır diye istemedim.
Senden önemlisi var be.
<laughs> Şef, teşekkür ederim.
Kurban olurum kızım. Al sana vereyim bu ödülü.
Evet. Teşekkür ederim hepinize. <laughs> Bana layık gördüğünüz için.
Çok teşekkür ederiz.
Çok sağ olun.
Oğlunuzu biliyoruz.
Evet,
şef olarak devam ediyor kendisi ama kızınızın var mı şefliği yeteneği veya hangi alanda kendini geliştiriyor?
Şu anda o başka bir dalda oyunculuk eğitimi alıyor.
Öyle mi?
İstersen kendine sorabilirsin.
Ben çok daha farklı bir daldayım. Mutfak yeterli geldi bize <laughs> artık. Biraz daha oyunculuk tarafına yönelmeye çalışıyorum. Şu anlık hedeflerim onlar. Mutfakta başarısızım maalesef.
<laughs> Yok yok, güzel pilav yapabilir.
Olmuyor.
Terzi kendi sökün dikememiş.
Ya öyle oluyor. Pilav iyi, çok iyi pilav yapıyor. Ama şu anda da güzel bir oyuncu kursunda eğitim alıyor. Bir de özel bir koçtan eğitim alacak. Yeteneği gerçekten güzel. Ben yetenekten anlarım biliyorsun. Kendi kızım diye söylemiyorum yani.
Acun Ilıcalı ödül törenine eşi Ayça Çağla Ilıcalı ile katıldı.
Yani benim için çok büyük bir mutluluk. Yani baktığınız zaman sahnede söyledim ama yani çok ödül aldım ama duygulandığım bir ödül oldu. Yani Ödül almak her zaman çok güzel bir şey ama rica etmiştim, dedim ki Altın Kelebek'e 3 yıl önceydi galiba. Bana artık ödül vermeyin. Genç arkadaşların ödül alması istiyorum. Çok ödülüm oldu ve genç arkadaşlarımızın da ödül alması beni ayrıca mutlu ediyor. Ben ödül veren olayım demiştim. Bugün ama yine beni ödüle layık gördüler. Sağ olsunlar. Yani ne güzel bir şey ki böyle bir ödüle layık görülmüşüm. Ne güzel bir ödül töreni. Ve yani dediğim gibi ben normalde çok rahat konuşurum ama biraz duygulandım bugün. Benim için büyük bir mutluluk.
MasterChef'te ödüle layık görüldü bugün.
Evet, yani o da çok güzel bir şey tabii ki. Yani biz çok çalışıyoruz ekip olarak. Yani MasterChef ekibi için söyleyeceğim o kadar çok şey var ki şimdi kelimeler bitmez. Onları da ayrıca tebrik ediyorum. Bugün ödül alan herkesi tebrik ediyorum. Emeğimizin karşılığını bir şekilde görüyoruz. Benimki toplu bir ödül oldu. Bunu ayrı bir yere koyacağım. Gerçekten hani bütün kelebeklerim güzel ama bu bir numara kelebeğim olacak.